Gün 78 ile beraber tekrardan merhaba. Bugün dünkü postada söylediğim gibi bir AYT denemesi çözdüm. Hangi AYT denemesini çözdüm? Özdemir'in Türkiye genelinde ikinci AYT denemesi vardı. Onu çözmüştüm. Bizim dershanede yapılmıştı fakat o gün gidememiştim. İşim çıkmıştı. Bugün evde çözmek nasip oldu. 9 net yaptım. 7'si fenden, ikisi matematikten. Yani bir önceki denemede 18 net yapmıştım. 18, evet 18 netti. Şu anda da 9 net yaptım. %50'lik bir düşüş var. Yarı yarıya. Bunun nedenini vallahi yayın evlerine bağlıyorum. Çünkü 18 net yaptığım yayın evi bir tık adı sana duyulmayan bir yayındı. Ve matematiği bir tık kolaydı. Hatta iki tanesini trigonometriden yapmıştım. Temel derecede trigonometri bölümüne rağmen iki tanesini trigonometriden yapmıştım. Bugünkü de Özdemir olduğu için bence bir tık ondan düşmüş olabilir. Ve TYT Fen ardından AYT Biyoloji olmak üzere iki tane kitap almıştım. TYT Fen kitabım Apotemi'nin bu konu özeti kitabı. TYT Fizik'ten zaten %90'ını bildiğim için artık konu çalışmayacağımı söylemiştim. TYT Kimya'dan belki çalışırım. Bir 4 gün falan bakarım böyle mole veyahut da işte başka bir karışımlar marışımlar. Gerçi onlar zor mu bilmiyorum ama TYT Biyoloji'den de %70'ini biliyorum. Denemeler de aldım ama denemeler daha gelmedi. O yüzden video koyamadım. Denemedeki yanlışlarıma baka baka buradaki özetleri okuya okuya TYT Biyoloji ve TYT Fiziği yüksek bir seviyeye çekeceğim ama kimya için aynı şeyi söyleyemem. Çünkü kimyam... Abi ben kendim bildiğim bileli kimyada hem zorlanırım hem de yapamam. Artık AYT kimyayı bir şekil halledeceğiz. Nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Neyse şu anlık buraları konuşmayalım çünkü daha elimde kesin bir plan program yok. Nasıl bir yol izleyeceğimi de bilmiyorum. O yüzden şu an konuşmak boşa dil dökmekten başka bir şey sayılmaz. AYT biyoloji için ise Doktor Biyoloji'den bu kitabı aldım. Kitap denmez gerçek, konu defteri denir. Baktığımda yani güzel, geniş geniş not alma yerleri var. Tam da istediğim gibi bir kitap. Gerçekten işime yarayacağını düşünüyorum. AYT biyolojiye ne zaman başlayacağım bilmiyorum. Ama evet gerçekten bilmiyorum. Aması maması yok. Tahmini bir tarih de belirtmeyeceğim çünkü üzerine oturup düşünmek lazım. Hemen pat. Haftaya AYT biyoloji başlıyorum. Evet demek de doğru olmaz. Çünkü daha bitirmediğim bir fonksiyon çalışması var. Fonksiyon çalışmasına 2 gün ara vermiştim. Normalde 10 günlük bir kampta bitecekti fakat bu 2 gün aksadı. Sıkıntı. Okullar da açıldı. Acilinden bitirmemiz lazım artık. AYT'ye başlamamız gerekiyor. Yarın yapacağım çalışmalardan bahsedeyim. 3D TYT ve DD'den fonksiyonların 8, 9, 10. videosu. Artık ters fonksiyon, bileşke fonksiyon konu anlatımı bitiyor. Soru çözümleri kalıyor bir tek. Ha bir de grafik okumalar falan da var.
Sonra orijinal fasikülünden, fonksiyon fasikülünden geldiğim yere yakın beklemekle. 6-7 test çözeceğim. Geldiğim yere kadar yakın bakın demeyeceğim çünkü kesin bir sayı belirtmek bence daha obsesif güzel oluyor. Birlikte matematiğin TYT denemelerinden yine 3 tane atarım ve analizlerini yaparım. Emektaşların 10 günde dil bilgisi kampının ikinci gününün videosunu izleyip 3 tane test çözerim. Paragraftan 30 soru ve acil deneme deposundan da bir tane deneme geometri atarım. Yarın için bir tık kalabalık program olabilir çünkü okul var. Hani okulda bazı öğretmenler güzel ders çalışmamıza izin veriyor. Bazıları hiç vermiyor. Hani bir de matematikte veriliyor en azından da böyle dindir veyahut da inkılap gibi derslerde özellikle verilmiyor. İlginç bu durum. Burada çok fazla eleştiri <laughs> yapmayacağım. Yani kısacası böyle. Hafta sonu bir tık yatma ve dinlenme gibi geçti ama hak ettiğimi düşünüyorum çünkü ondan öncesinde de bayağı yoğun bir tempoyla yüksek saatlerde çalışıyordum. 2 günlük bir dinlenme, bir ufaktan kendime geliş oldu. Bugün de okul temposuna ayak uydurmaya çalıştığım bir gün oldu. Ben bir şey unuttum. Yarın sabah benim bir işlerim vardı. Yarın sabah bir saat falan eksik çıkacak. Bunu da artık okulla ve akşam tamamlamak mecburiyetinde olacağım. Yarınki videoyu bekleyin. Çünkü konular hakkında size bilgilendirme yapacağım. Bu TYT fonksiyon kampını artık ortadan hızlısından kaldırmamız gerekiyor. İş gereğinden fazla uzadı. O zaman kendinize iyi bakın, sıkı çalışın, hoşça kalın.